Ne oluyor? Her yerde bir renovasyon.
Merve Aksak siteye geri dönüyormuş. B on altıyı almış. Kraliçe Merve günlerimize geri dönüyoruz. Hadi gidelim. Gel.
Onları çöpe atarsınız.
Alo.
Hah, Erkancığım merhaba, nasılsın?
Merhaba Merve Hanım, buyursunlar efendim.
Duymuşsundur belki, sarmaşığa geri döndüm. Diyorum ki hazır gelmişken bu akşam senin restoranında yemek yiyeyim. Her zamanki masayı ayırtırsın değil mi bana?
Ee, ne yazık ki Merve Hanım, bugün restoran kapalı.
Niye? Tadilat falan mı yaptırıyorsunuz yoksa?
Yok, ee, şey Kerim Beyler kapattılar. Misafirlerini ağırlayacaklarmış.
O nasıl iş ya?
Vallahi böyle Merve Hanım, kusura bakmayın. Başka zaman ağırlayalım sizi.
Vallahi çok kusura baktım. Haberin olsun. Raşa ben çıkıyorum.
Korkunun ipliği kalpte dikiş tutar mı? Küçücük yalanlar dev aşkları yutar mı? Şu tarihi her zaman mı kötüler yazarlar? Bak kahramanlarla dolu atsız mezarlar. Gerçek gülüşler tek taşa satılır mı? Zümrüt dolu taçlar şefkatle sarılır mı? Zalimler tahtlarından tek bir sözle düşerler. En sinsi silahlar mutfakta pişerler.
Ee, ne zamandı? Bir tarif verdiler mi sana? Biraz sıkıştır ama.
Orkun.
Merve Hanım merhaba. Dönüş haberinizi aldık. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Vallahi hoş buldum diyeceğim de hiç hoş bulmadım. Bu nedir böyle? Hani organik pazar kurduracaktık buraya. Niye dozerlerle girdiniz?
Ee, Kerim Bey buraya helikopter pisti yaptırıyor.
Helikopter pisti.
E, lazımmış kendisine. Masrafları da üstlendi zaten. Biz de kendisine hay hay dedik.
Hay hay dediniz.